Sevgili seyirciler, kan döküp taşkınlık yapmak, her zaman döneklikte bulunmak ve başkalarına komplolar kurmak çevreyi korkutsa da er geç sahibini perişan eder. Herkese iyilikte bulunmak, fenalıkla rahatsız etmemek, iyilik ve güzellikleri ödüllendirmek, fenalık ve münasebetsizlikleri bağışlamak. Bütün bunlar kalbin ritminin belli işaretleridir. Biz hepimiz bir ömür boyu saygı bekleriz. Hoşgörü ve müsamaha umarız. Civan mertlik ve muhabbet hisleriyle kucaklanmak isteriz. Sevgili seyirciler, sevginin en önemli özelliği paylaşmayı bilmektir. Çünkü paylaşmak, bollaşmak ve bereketlenmektir. Bu bölümde paylaşmayı beceremeyen bir zavallılık hikayesini sizlere sunuyoruz.
Hoca gelmeyecek galiba. Aramızda imamlık yapabilecek biri olmadığına göre herkes namazını kendi kılsın.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne bakıyorsun kız? Ne var?
Cemaat seni bekliyordur.
Beklesin, bana ne?
Namazı kim kıldıracak?
Kim kıldırırsa kıldırsın. yirmi kilo buğdaya bu kadar kıldırılır.
Niye böyle konuşuyorsun Cabir? Vallahi babanın kemikleri sızlar.
Babamı karıştırma kız. Babam değil mi zaten bunlara yüz veren? Beğenmiyorlarsa bulsunlar imamlarını.
Köyde senden başka imamlık yapacak kimse yok ki. Babanın hatırına sana imamlık yaptırıyorlar, bir de buğday veriyorlar.
Kes kız kes. Bak bakalım kim geldi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocamız hasta falan mı?
Şey, buyurun içeri.
Sağ ol kızım.
Buyurun.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Camiye gelmedin de hasta falan mı oldu dedik.
Ya üzerinize afiyet. Her tarafım dökülüyor. Çok hastayım.
Vah vah, geçmiş olsun.
Niye gelmiştiniz?
Ee, şey hocam, ne zamandır cemaatle namaz kılamıyoruz da. Hele sabah namazlarını.
Hep hasta oluyorum, ne yapayım?
Hasta olmadığınız zaman da gelmiyorsunuz hocam. Bu köyde sizden başka namaz kıldıracak kimse yok. Rahmetli babanız hiç aksatmazdı. Şimdi kalkıp başka köylerden imam mı arayalım?
Zaten babam değil mi sizi bedavacılığa alıştıran?
Bedavaya hocayı buldunuz. Ah!
Hocam böyle konuşmayın, günahtır.
Ne günahıymış canım. Ne veriyorsunuz ki benden imamlık bekliyorsunuz?
Her sene yirmi beş kile buğday veriyoruz.
Yetmez. kırk kilo isterim. Bu sene mahsul bol.
kırk kile mi? Ama bu çok fazla. Biz köylüden nasıl toplarız?
İmam istiyorsanız toplayacaksınız. Bedavaya namaz mı kıldıracağım size be? Ay boğazım. Ay. Ay boğazım. Sanki sıkılıyormuş gibi. Ay. Ay nefesim kesildi. Ay.
Biraz evvel yiyeceydiniz.
Ben şimdi numara mı yapıyorum ha? Ay. Hastayım diyorum size. Ay. Ay boğazım. Ay. Verin kırk kilo buğdayı yapayım hocalığı. Ay. Aman ay. Ay. Ay boğazım. Ay. Ay fena oluyorum, sesim kısılıyor. Ay.
Tamam hocam, dediğiniz gibi olsun. Köylüyle konuşayım, kırk kile buğdayı tedarik edelim. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Firdevs kız, çay yap kız. <laughs>
Utanma, onu bir de numara yapıyor.
Öyle deme. Belki sahiden hastadır.
Etmeyin yahu, ne zaman gitsek aynı numara. İmamlık yapabilsem var ya, hiç bırakmazdım ona. Yok yok, sureleri bile doğru dürüst okuyamıyor. Ah kafa ah, zamanında okuyup öğrenmek vardı ama...
Amca, amca!
Ne oldu evladım, hayırdır? Ne oldu?
Babam çok hasta Recep amca. Amca!
Allah Allah. Ne oldu acaba?
Amca! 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 Amca!
Ne oldu oğlum?
Babam çok hasta.
Ne oldu babana yavrum?
Ne oldu babana ne oldu?
Ne oldu söylesene,
Halil ne oldu?
Babam.
söyle.
Ne oldu Halil?
Ne oldu oğlum söylesene. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hadi içiver şunu.
Bir senedir hastane hastane gezdik. Bir çare bulamadık.
Anacığım. Ne yapacağız şimdi?
Canım niye ağlıyorsunuz? Aylardır çekip duruyordu. Kurtuldu işte.
Cabir.
Ne var be? Hayırdır ya? Niye geldin?
Dedemin babama verdiği tarlaları üzerine almışsın.
Aldım, ne var?
Ama o tarlalar bizim hakkımızdı.
Kim demiş? Heh, şuna bak. Ufacık kafasıyla hesap kitap gidiyor. Ulan bağların, tarlaların hepsi benim.
Şey...
Bak, bayırdaki dikenli tarla size kalsın. Onda gözüm yok.
Ama amca biz...
Bir de dikleniyor mu lan? Bu tarlalarda ben çalıştım. Baban hep hastayım diye yattı.
Biz neyle geçineceğiz?
Beni ne ilgilendirir oğlum? Kocaman adam oldun, çalış kazan. Ne yaparsan yap. Ama bu tarlalara adımını attırmam.
Amca.
Hadi hadi. Gelmiş benim başıma bacak kadar boyuyla tarla istiyor. Hadi hadi şuradan. Yürü.
Halil, oğlum. Konuştun mu amcanla? Sabret oğlum. Elimizden ne gelir? Başımızdaki tek büyüğümüz o.
Ana, yakında askere gideceğim. Bana para lazım. Bu vakitten sonra köylük yerde nerede iş bulup nerede para kazanacağım? Karar verdim ana. Şehre gideceğim. Askere gidene kadar bir iş bulup para kazanacağım.
Halil! Oğlum! Halil! Halil!
Anneciğim.
Oğlum! Yavrum!
Bunu sana aldım. Nasıl? Beğendin mi?
Beğenmez olur muyum? Beğendim elbette. Ben bunu giyemem. Çok süslü.
Çok yakıştı sana ama. Ne oldu anacığım?
Hiç. Baban da böyle bir elbise almıştı bir zamanlar.
Aman anacığım, sen de neler düşünüyorsun?
Askere gideceksin.
Çok çalıştım ana. Yemedim içmedim, para biriktirdim. Al bunları. Ben askere gidince az az yollarsın bana.
Oğlum, ben kadın başıma nasıl göndereyim? Kasabaya devamlı gidemem ki. Hem okuma yazma da bilmiyorum. En iyisi sen onu amcana ver. Amca da baba sayılır. Tarlamızı elimizden alsa da o senin amcan. Aynı kandan, aynı candan. Ona ver. O istediğin zaman sana gönderir.
قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahu Ekber.
Amca, seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne söyleyeceksen söyle. Daha tarlada bir sürü işim var. Yürü.
Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk yenge.
Daha yeni mi yapıyorsun çayı kız?
Şimdi olur.
Buyur yeğen, gel otur.
Yok sağ ol amca.
Gördün mü tarlalar ne güzel olmuş. Ee, bakarsan bağa, bakmazsan da. Ülke ekonomisine katkımız olsun. Dikenli yerlerse hala aynı.
Askere gideceğim amca.
İyi. Güle güle git, güle güle gel. Benden ne istiyorsun?
Şey, bu parayı, bu parayı sana versem,
Ee,
ben askere gidince her ay azar azar gönderirsin.
vay, ne kadar çok para var burada. Hepsini sen mi kazandın ha?
Hı hı.
Sen hiç merak etme. Hiç aksatmam. Ne de olsa amcanım. Baban sayılırım. Öyle değil mi? Hem ne demişler, amca baba yarısı.
Sağ ol amca.
Sen güzel güzel yap askerliğini. Gerisini hiç düşünme. Hadi gel buyur. Otur otur.
Gel Halil, gel bir şeyler yiyelim.
Otur otur. Koy çayları bakayım.
Halil'imden mektup geldi. Okuyuversene Cabir abi.
Tamam, geç içeri.
Hı hı.
Canım anacığım. Beni hiç merak etme. Durumum çok iyi. Komutanlarım beni seviyorlar. Yalnız idmanlar çok sıkı. Hep araziye çıkıyoruz. Seni çok özledim anacığım. Hep döneceğim günleri sayıyorum. Üç ay sonra bitiyor askerliğim. Geleceğim. Boynuna sarılacağım. Sana anacığım diyeceğim. Yalnız selam kelam diye bitiriyor. Şimdiki de askerlik mi canım? Bugün gidiyorlar, yarın geliyorlar. Benim zamanımda bir askerlik vardı. Uuu, çok gevşek oluyor yeniler şimdi ya. Neyse, ben avluya çıkıyorum şimdi, bir işim var da.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun hadi.
Bir de sen okusana Firdevs.
Ne oldu Firdevs?
Hiç, hiç. Canım anacığım, beni hiç merak etme. Durumum çok iyi.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık Cabir abi.
Güle güle.
Halil'e hiç mi para göndermedin? Mektupta öyle diyor. Çocuk amcam parayı göndersin artık. Çok zor durumdayım diyor. O kısmı bilerek atladın. Okumadın değil mi?
Sana ne kız, sana ne?
Günah bey. Yazık, gönder çocuğa parasını. Bari son günlerinde işine yarasın.
Bak hala konuşuyor. Sus kız. Yoksa seni gebertirim, anlıyor musun? Gebertirim. Çekil şuradan.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gelmedi mi hala?
Dünden beri hiçbir vakitte yok.
Ne yapalım? Kaç senedir böyle.
Evine gidip konuşsak?
Daha kaç kez konuşacağız? O kadar buğday veriyoruz. Aynı tas, aynı hamam.
Son defa bir konuşalım olmazsa.
Ne diyeceğimi biliyorum ama. Pekala, gidelim konuşalım. İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar Recep amca.
Cabir Hoca evde mi?
Şey, uyuyordu. Kaldırayım. Buyurun, buyurun geçin.
Siz buyurun.
Şöyle yukarı geçelim.
Sağ ol.
Siz bekleyin, ben onu uyandırayım. Cabir, Cabir, kalk.
Hmm, ne var? Ha?
Bak kimler geldi.
Çekil git başımdan kız. Niye uyandırıyorsun insanı?
Kapıda bekliyorlar.
Kimmiş bu saatte ya? Uyuyor deseydin. Ne var?
Hocam, seninle bir şey konuşmak istiyoruz. Girebilir miyiz?
E, buyurun buyurun geçin.
Ben size çay getireyim.
Ne oldu?
Hocam kaç gündür camiye gelmiyorsun.
Benim işim gücüm var. Her vakit namaz kıldırmaya müsait oluyor muyum bakalım? Tarla bağ işleri. Sonra belim de ağrıyor.
İyi ama hocam, sana her sene kırk kile buğday veriyoruz.
Sanki çok veriyorsunuz. Cenazelerinizi yıkıyorum. Namazlarınızı kıldırıyorum. Cumaları da Ramazanları da idare ediyorum. Daha ne istiyorsunuz? Canımı mı istiyorsunuz?
Hocam, babanız böyle yapmazdı ama.
Babam babam. İyi ki bellemişsiniz onu. Babam başka ben başkayım kardeşim. İyi vallahi bir de camiye zincirle bağlayın bari. Eğer illaki camiye beş vakit gelmemi istiyorsanız buğday miktarını artırın. Mesela altmış yetmiş kilo yapın. O zaman hiçbir vakti kaçırmam.
Hadi arkadaş gidelim.
Gidelim. Buyur.
İşinize gelirse. Heh.
Çay yapmıştım. Niye kalktılar?
Şimdi gidiyorlar ama yarın tıpış tıpış gelecekler. Köyde benden başka kim kıldıracak namazı?
Böyle olmayacak. Haftaya kasabaya gidelim, çıkalım müftüye, yalvarıp yakaralım, bize bir imam versin. Yetti be, yetti.
Niye dik dik bakıyorsun kız?
Cabir, Halil.
Ne olmuş Halil'e?
Askerden geliyormuş.
E geliyorsa bana ne?
Ne cevap vereceksin ona?
Sen ağzında ne geveliyorsun bakayım ha? Ne demek istiyorsun?
Çocuğun parasını göndermedin. O kadar haber etti yolla diye hiç oralı olmadın.
Sana ne kız ha? Sana ne? Sen onun kayası mısın ha? Kayası mısın?
Amca?
Oo. Ne zaman geldin? Ne çabuk bitti askerliğin. Geç otur bakalım. Yaramış sana askerlik. Ee, ne yapacaksın bundan sonra?
Amca, niye paramı göndermedin bana?
Şehre mi gideceksin yine? İstersen yanımda çalış. Üç beş kuruş cep harçlığı veririm.
Amca söz vermiştin, her ay gönderecektin.
Ne diyorsun sen ya?
Sana verdiğim paradan gönderecektin hani.
Evet, göndermedim. Gönderemedim. Göndermek istemedim. Ne olacak yani?
Amca, o parayı ben biriktirmiştim.
Ee,
Askerde çok zorluk çektim amca. Herkes bir şeyler alırken ben bir köşeden hep onlara baktım. Ele güne el açtım durdum. Çarşı izinlerine çıkamadım. Arkadaşlarım da olmasa Allah'tan onların yardımıyla acil ihtiyaçlarımı karşıladım. Hep para bekledim senden. Ha şimdi gönderecek ha yarın diye. Param olmadığı için izne bile gelemedim. Tezkereyi unuttum. Hep senin para göndereceğin günü bekledim amca. Ama göndermedin. Niye? Niye?
yıllarca babana sana baktım. Para istedin mi?
Ne yaptın ki amca?
Baban yattı evde, ben de tarlada çalıştım.
Hastaydı.
Hastaymış.
Paramı ver amca.
Para mara yok.
Amca bütün paramı sana verdim.
Vermiyorum. Babana yaptıklarıma say. Beni de rahatsız edip durma. Çek git buradan. Hadi.
Halil! Halil!
Aa!
Halil! Halil! Halil!
Bir şey oldu mu?
Halil!
Yavaş.
Tut tut tut.
Yavaş yavaş. İndiriyoruz.
Yavaş.
Yavaş. Hadi. Yavaş. Yavaş. Kolları alın. Buyurun şöyle geçin. Buyurun.
Ay nasıl gitti? Nasıl gitti daha genç yaşında? Ay yüreğim. Ay yüreğim. Ay, nasıl? Ay yavrum.
Allah sabır versin komşum sana.
Allah nur içinde yatsın ya Rabbim. Halil'im. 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 Halil'im.
Hatice.
Halil'im.
Gel. Gel canım.
Halil'im. Halil'im. Halil'im.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Zincir!
Ne? Zincir mi?
Kurtarın!
Ne yapıyor hoca orada?
Kurtarın beni! Kurtarın!
Zincir mi? Ne zincir?
Zincir!
Ben zincir falan görmüyorum.
Ne zinciri hocam? Ne oldu sana?
Ne oluyor orada?
Yine numara mı yapıyorsun?
Hoca delirdi mi?
Burası numara yeri mi?
Zincir boğazımda, görmüyor musunuz?
Ne zinciri ya? Ne zinciri?
Aa!
Hayırdır inşallah. Zincir deyip duruyor hoca. Bakalım şuna.
Halil'in paraları evde.
Bakalım mı?
E, o paraları anasına verin.
Neyi kurtaracağız?
Aa, kurtarın beni.
Ne oldu ki?
Zincir. Aa, verin o paraları.
Ne zinciri? Hayırdır
Aa, Boğazımda zincir var, görmüyor musunuz? Yardım etsenize be! Ah, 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 İstemiyorum hiçbir şey. İstemiyorum. Buğday da istemiyorum hepsini. Yardım edin yeter ki.
Havale geçiyor galiba.
İyi vallahi, bir de camiye zincirle bağlayın bari. Eğer camiye illaki beş vakit gelmemi istiyorsanız buğdayın miktarını artırın. Mesela altmış yetmiş kilo yapın. O zaman hiçbir vakti kaçırmam.
Öldü mü yoksa?
Sevgili seyirciler, fertleri birbirine hoşgörüyle bakmayan milletlerde, müsamaha ruhunun tam yerleşmediği ülkelerde ortak düşünce ve kolektif şuurdan bahsedilemez. Hepimiz dünümüzü, bugünümüzü, hoşgörü ve müsamahanın o eriten, değiştiren, temizleyen, aklayan iklimine havale eder, sonra da geleceğe emin ve endişesiz yürümek isteriz. Başkalarını affetmeyenin af beklemeye hakkı yoktur. Herkese karşı saygılı olmayan saygı göremez. Herkesi sevmeyen sevilmeye layık değildir.